Evet, şimdi de konuyla ilgili beceri temelli sorulara geçiyoruz. Beceri temelli sorularda, örnek sorularda 3. soruyu yapacağız. Sorumuz şöyle. İlk önce yine bilgi verilmiş. Dik açının ölçüsü 90 derecedir. Doğru açının ölçüsü 180 derecedir. Bülent öğretmen sınıfta ders anlatırken duvarda asılı aşağıdaki afişi görmüştür. Bu afişte Güneş sistemindeki bazı gezegenler ve bu gezegenlerin eksen eğikliklerinin yaklaşık değerleri verilmiştir. Bülent öğretmen öğrencileri K ve L grubuna ayırıp bu grupların araştırma konularını tahtaya yazmıştır. Evet, onları şurada ben yazdım. K grubu eksen eğikliği dik açıya en yakın. Bakın, dik açıya en yakın olan gezegenin dönüş hızını yapacak. L grubu da eksen eğikliği doğru açıya en yakın olan gezegende mevsimlerin oluşumunu inceleyecek. Doğru açı neydi? Üstüne yazalım. 180 dereceydi. Dik açı neydi? 90 dereceydi. O zaman 90'a en yakın K grubu, 180'e en yakın da L grubu. Şimdi bakarsak 90'a en yakın bakın ne var? Uranüs. 180'e en yakın da Venüs var. Dolayısıyla cevabımız K grubununki Uranüs olacak. L grubununki de ne olacak? Venüs olacak. Uranüs ve Venüs olan cevap da B şıkkıdır. Cevap B'dir diyoruz. Evet sevgili çocuklar, şimdi beceri temelli sorulardan 7. soruyu yapıyoruz. 7. soru açılarla ilgili. Soru şöyle: dar açının ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasındadır. Yine bize bir bilgi verdi. Sonra soruya geçiyor. Diyor ki yukarıda 21 eş çubuktan oluşan ve tam açıldığında 120 derecelik açı yapan bir yelpaze modeli verilmiştir. Ardışık iki çubuk arasında oluşan açılar birbirine eşittir. Yani şu açıların hepsi birbirine eşitmiş. Yelpaze tam açıldığında ilk çubuk ile son çubuk arasındaki açının dar açı olması için bu yelpazenin sonundan en az kaç çubuk çıkartılmalıdır diye soruluyor. Şimdi bu tam açık hali, bu tam açık halinden biz birkaç tane çubuk çıkartacağız ve çıkarttığımız zaman oluşan açı dar açı olacak. Şimdi biz önce şunu bulalım. Burası tamamı 120 derece olduğuna göre, 20 derece olduğuna göre tek bir açı, şu küçük açının ölçüsünü bir bulalım. Şu açı kaç derecedir? Bunu bulmak için ne yapacağız? Bakın 21 tane çubuk varsa aralık 20 tanedir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane aralık vardır. O zaman biz 120'yi 20'ye bölüyoruz. Sıfırlar gidiyor. 12'yi de 2'ye bölersek 6. Demek ki burası 6 dereceymiş. Şimdi o zaman biz 90'dan küçük olacak şekilde kaç tane çıkartmamız lazım? Şimdi 120'den 90'ı çıkartırsak geriye ne kalır? 30 kalır. 30 kalır ama 30 olduğunda tam 90 derece olur. Yani 90'dan daha küçük, yani dar açı olmasını istiyoruz. O zaman bir 6 daha ekleyelim buna. O zaman ne olur? 36 derece olur. Yani 36 derecelik kısmı buradan çıkartmamız lazım. Yelpazenin sonundan kaç tane çubuk çıkartılmalıdır diyordu. Şimdi 36'yı da 6'ya bölersek ne olur? 6 olur. Demek ki 6 parçayı çıkartmamız lazım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 parçayı çıkartırsak bakın şöyle. Şimdi şu kısım, şu kalan kısım, şurası oluşan dar açı. Tamam mı? Dar açı oluştu. Biz şimdi şu geriye kalan şu kısmı atacağız. Kaç tane çubuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çubuk var. İşte bu 6 çubuğu ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Çıkarttığımız zaman geriye kalan açı dar açı olmuş oluyor. Evet, beceri temelli sorulardan 9.'ya geçiyoruz. Dar açının ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasındadır. Geniş açının ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasındadır. Böyle bir bilgimiz var yine. Bu bilgi bize verilmiş. Bir kepçe operatörünün kepçeyi hareket ettirirken kullandığı mekanizmalar ve işlevleri aşağıdaki gibidir. C mekanizmasının kolu bir yönünde hareket ettirildiğinde kepçenin A köşesindeki açı büyüyor. Bakın C bir yönde hareket ettirildiğinde burası büyüyormuş. Büyür diyelim. İki yönde hareket ettirildiğinde ise açı küçülüyor. Küçülüyor. Küçülüyor dedik. D mekanizmasının kolu bir yönde hareket ettirildiğinde kepçenin B köşesindeki açı küçülüyor. Burası küçülüyormuş. Küçülüyor. İki yönde hareket ettirildiğinde ise açı büyüyor. Evet. Şimdi şu anda her ikisi de nedir? Dik açıdır. Yani 90 derecedir. Devam edelim. Kepçe operatörü yukarıdaki konumda bulunan kepçenin A köşesindeki açının dar açı, B köşesindeki açının ise geniş açı olmasını istemektedir. Bunun için C ve D mekanizmalarındaki kolları aşağıda verilen yönlerden hangisindeki gibi hareket ettirilmelidir? Ettirmelidir. Şimdi dar açı olmasını istiyoruz. O zaman ne olacak? İki yönünde hareket ettirmesi lazım. C mekanizmasını. Ondan sonra diğerinde geniş açı olmasını istiyoruz. O zaman da bunu da iki yönde hareket ettirmesi lazım. Dolayısıyla cevap nedir?
Evet, 11. soruya geçtik. Dar açının ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasındadır. Geniş açının ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasındadır. Burada bize bilgi verilmiş. Soruya geçelim. Bir saatteki kısa çubuğa akrep, uzun çubuğa ise yelkovan denir. Deniz yukarıdaki duvar saatine saat 13 ve 22'de baktığında akrep ile yelkovan arasında oluşan açıları ölçmüştür. Ölçtüğü açıları aşağıdaki gibi modellemiştir. Bu şekilde modellemiş. Deniz her saat başı bu duvar saatine bakıp akrep ile yelkovan arasındaki açıları ölçerek oluşan her farklı açıyı modellemiştir. Yani burada bu şekilde hepsini modellemiş. Buna göre Deniz'in bu modellemelerin kaç tanesinde akrep ile yelkovan arasında oluşan açı geniş açıdır diyoruz. Evet, kaç tanesinde geniş açı oluşmuştur onu soruyor. Şimdi şöyle, 1'deyken dar açı, bunu 2 yaptığımızda yine dar açı olur. 3 yaptığımızda ne olur? Dik açı olur. 4 yaptığımızda bakın 90'ı geçtiği için geniş açı olur. O zaman 4. 4 de geniş açı oluyor. Sonra 5 yaptığımızda bakın yine 90'dan fazla olduğu için yine geniş açı oluyor. 5. Sonra 6 yaptığımızda doğru açı oluyor. Doğru açıyı istemiyoruz. Biz geniş açı istiyoruz. 7 yaptığımızda ise bakın şöyle oluyor. Şu şekilde şu aradaki açı yine 90'dan büyüktür. O zaman burası da geniş açı. 8 olduğunda aradaki açı yine 90'dan büyüktür. Bunu da alıyoruz. 9'a geldiğinde ise bakın yine ne oluyor? Tekrar dik açı oluyor. Bunu almıyoruz. 10 olduğunda zaten dar açı, 11'de de yine dar açıdır. O zaman 4 durumda yani 4 saat 4'te 5'te 7 ve 8'de açı geniş açı oluyor. Onun için cevap nedir? A'dır diyoruz. Sevgili çocuklar, 19. sorudayız. Bilgi kısmını okuyorum. Dik açının ölçüsü 90 derecedir. Dar açının ölçüsü 0 ile 90 derece arasındadır. Geniş açının ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasındadır. Soru şöyle. Ersin öğretmen tahtaya bir çöp adam çizip bu çöp adam üzerinde oluşan bazı açıların ölçülerini göstermiştir. Ersin öğretmen öğrencilerine şekil üzerinde gösterdiği bu açılardan K köşesindeki açıyı dik açı, L köşesindeki açıyı dar açı ve M köşesindeki açıyı geniş açı yapmak için bu açıları kaç derece azaltmaları ya da artırmaları gerektiğini sormuştur. Evet, buranın dik olmasını istiyoruz. L açısının dar olmasını istiyoruz. M köşesindeki açının da geniş açı olmasını istiyoruz. Evet, buna göre yapılan değişiklikleri soruyor bize.
Evet, buradaki açının 142 derecelik açının dik açı olmasını istiyoruz. Burada yapılması gereken değişikliğin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Önce 142 dereceden 90 dereceyi çıkartalım. Çıkarttığımız zaman burası 2 olur, burası da 5 olur. 52 derece. Yani 142 dereceden 52 dereceyi çıkartmamız lazım. 142'den 52'yi çıkartırsak geriye 90 derece kalır. Biz de zaten dik açıyı bulmak istiyorduk. Demek ki yapmamız gereken şey 52 derece azaltmak. K açısı için yapılması gereken bu. Şimdi L açısına gelelim. L açısı 133 derece ve bu açının da dar açı olmasını istiyoruz. 133 dereceden 90 dereceyi çıkartalım. 3, 4, 43 derece. Şimdi yaptığımız işlemi bir düşünelim. 133 dereceden 43 dereceyi çıkartırsak 90 derece olur. Yani burası dik açı olur. Oysa biz dar açı olmasını istiyoruz. O zaman bir derece daha çıkartmamız lazım. Yani 89 derece olması lazım. Dar açı olması lazım. O zaman demek ki bir derece daha çıkartmamız gerektiğine göre eklersek 44 derece azaltılmalı diyoruz. Azaltmalı. Evet, diğer M açısına bakarsak M açısı da geniş açı olmasını istiyoruz. Buradaki M açısı 90 derece. Geniş açı olması için sadece 1 derecelik açı eklememiz yeterli. Yani 91 derece olduğu zaman geniş açı olmuş oluyor. Geniş açı oluyor. O zaman bu durumda bu bulduklarımıza göre cevap şıkkı bakın B şıkkında 52 derece azaltılmalı K köşesindeki açı, L köşesindeki 44 azaltılmalı ve M köşesindeki de 1 artırmalı diyoruz ve cevap B'dir diyoruz. Evet sevgili çocuklar, kanalımızın sürekliliği için abone olup çevrenizdeki arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok memnun olurum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.